Evet, az önceki adam doktorumdu. Beş ay ömrümün kaldığını söyledi. Üç değil midir o dedim. Beşte ısrarcı oldu. Korkmuyorum. Sadece büyük bir sorunum var. Küçük de denebilir. Saat şimdi geldi.
Gerçekten mi?
Melisa, senin yerinde bir erkek olsaydı eğer çoktan kendine bir anne adayı bulmuştu. Bu nasıl?
Ne iyi fikir. Ben öldükten sonra Can'a bakacak bir adam.
Aa, ponçik.
Ay Ponçik, ondan da alalım bir tane biz.
Şu ponçiyi de alayım ben.
Düşündüm de haklısın. Hayatımda biri olabilir. Can'a da iyi gelebilir. Ben su alabilir miyim?
Koray'a on tane vodka şat.
Su.
Yanına yanaşacağın en son kadınlar listesindesin. Fırat.
<laughs>
Anlat bakalım.
Yok, hiç anlatmayayım. Sen şimdi ağlarsın mağlarsın.
Neden ölüyor musun yoksa?
Can, aşkım. Acaba yarın dünyanın en tatlı çocuğu olur musun?
Ya bırak.
Dön sen ne dersen de tamam. Bitmişim halim yaman. Bir sendin derdimi anlayan. Dey tenime gözlerinle dey. O zaman hallolur her şey. Her şey hallolur tas tamam. Her şey hallolur tas tamam.